Herkese merhaba. Ee, benim adım Deniz ve kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda çeşitli bebek kıyafetleri, özellikle yeni doğan kıyafetleri ve aksesuarları, yetişkinler için çantalar ve kendin yap videolarını bulabilirsiniz. Ee, şimdi ben çok fazla kullandığım bir tekniği göstermek istiyorum bu videomda. Şu şekilde e, yaptığım yeni doğan şapkalarına nasıl pompon yaptığımı göstereceğim. Şöyle bir yeni doğan şapkası yapmıştım. Bunun pomponunu hazırlayacağım bugün. Pompon hazırlarken BİM'den aldığım şu aparatı kullanacağım. Ee, gördüğünüz gibi çeşitli boyları var. Şurada da yazıyor. Ben daha çok şu boyu tercih ediyorum yaptığım e, aksesuarlarda. Şimdi bugün bunun kullanımını göstereceğim size. Evet, aparatımız şu şekilde açılıyor. Bu şekilde açacağız. Sarmaya şuradan başlayacağız. Neden? Şimdi şurayı sararak geleceğiz. Buradan diğer e, dilime geçeceğiz. Buradan da bu şekilde sarıp yukarıda bitireceğiz ve sonra şöyle kapatacağız. O yüzden içeriden dışarıya, e, bu dışarıdan da içeriye, o da içeriden dışarıya olacak şekilde sarılacak. Açıyoruz şu şekilde, ikili ikili olacak şekilde. Şuradan başlıyoruz sarmaya. Pomponunuzun düzgün ve eşit olmasını istiyorsanız kesinlikle sayarak sarmalısınız. Yani buraya kaç kere sardıysanız bu tarafa da eşit sayıda sarmalısınız. Ve ne kadar yoğun ve sık sararsanız pompon o kadar güzel olacaktır. Yani burada e, sarmaktan çekinmeyin. yüz, iki yüz, üç yüz ne kadar sarabiliyorsanız sarın, benden size tavsiye. Tabii ipiniz yeterliyse. Şimdi ben başlıyorum sarmaya. Şu ipi de elimizle bir süre tutalım ki kaçmasın. Şimdi bir kere sarmışım. iki, üç. Şunu şimdilik kapatayım. dört, beş, altı, yedi. Evet, yüz yetmiş kere sardım şu anda. Aparatımı kapatıyorum. Ve diğer kanada geçeceğim şimdi. Bunu açıyoruz. İpimizi şuradan geçiriyoruz çataldan. Şu şekilde çataldan geçirip diğer tarafa sarmaya başlıyoruz. Burayı da aynı şekilde yüz yetmiş kere saracağım şimdi. iki, üç, dört. Evet, burayı da yetmiş kere dola, yüz yetmiş kere doladım. Kapatıyorum.
İpimi şöyle şuraya tutturayım. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Şu çataldan başlayarak karşıya doğru keseceğiz. Tabi burası biraz zor oluyor. Makasınızın bayağı bir keskin olması lazım. Benimki çok keskin olmadığı için biraz beni zorluyor burası. Diğer çataldan yine devam ediyoruz kesmeye. Bu ipimizi de çıkarttık. Şimdi ne yapacağız? Bazı yerlerde kaymalar oldu ama hiç problem değil. Çünkü ipi bağladıktan sonra düzeltmeleri yapacağız. Şimdi e, iki katlı bir ip keseceğiz. Şu şekilde bir boy yeterli olur diye düşünüyorum. Bir de ben bu ipi şapka, şapkayı dikmek için de kullanacağım için şu boy, şu boy bize yeterli olacaktır. İki katlı bir ip ayarlıyoruz ve aparatın ortasından geçiriyoruz. Şurayı temizleyeyim, daha açık gözüksün. Aparatın ortasından geçiriyoruz bu şekilde. Bir kere düğüm atıyorum. Ama burada dikkat etmeniz gereken kesinlikle e, iyice sıkmanız. Pomponuzun daha sonra kullanımından kaynaklı dökülmesini istemiyorsanız burada bayağı bir sıkmanız gerekiyor. İyice sıkıyoruz, sıkabildiğimiz kadar. Sonra çeviriyoruz diğer tarafa ipimizi. Burada da sıkı bir düğüm atıyoruz.
Burayı da iyice sıkıyoruz. Hatta bir düğüm daha atalım, iyice sağlam olsun. Sonra şu beyaz yerleri çıkartıyoruz. Bu şekilde sallayıp biraz toparlanmasını bekliyoruz. Evet, güzel bir pomponumuz oluştu. Fazla olan ipleri, uzun olanları falan keserek ayarlıyoruz. Şu şekilde. Bunları keserek dengeyi kurarsınız. Şurada da var fazlalıklar. Evet, şurayı bir temizleyelim. Evet, tabi biraz daha düzeltilmeye ihtiyacı var. Ben bunları daha sonra keseceğim. Güzel bir pomponumuz oluştu. Daha sonra ben pomponumu şu şapkanın uç kısmına dikeceğim düzeltmelerimi tamamladıktan sonra. Evet, videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Özellikle bebek kıyafetleri ile ilgileniyorsanız, yeni doğan aksesuarları ile ilgileniyorsanız, farklı tasarımlı çantalarla ilgileniyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu videoyu beğenir ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.